Merhabalar çocuklar. Bugün biraz tüketicilikten bahsedeceğiz. Biraz da geçen ders biraz bahsetmiştim aslında. Bu halka hizmet edenlerden biraz bahsedeceğiz. Bilinçli tüketiciyi aslında buradayken biraz konuşmuştuk hatırlarsanız ki. Neler yapabileceklerini, işte hangi hatları arayabileceklerini konuşmuştuk. Onu biraz açalım istedik. Mesela nasıl açabiliriz? Bilinçli tüketicinin özellikleri ne? Şimdi çocuklar, bilinçli tüketiciler bir ürün alırken bunu düşünmeden yapmazlar. Bir takım düşünce süreçlerinden ya da süzgeçlerinden geçirmeleri gerekiyor. Bir kere alışverişe çıktığımızda ya da işte internetten de alışveriş yapacaksak eğer, öncelikle alınacakların bir listesi olmalı elimizde. Yani ne almalıyız? Markete gidiyoruz, önümüze gelen her şeyi almayacağız herhalde. İhtiyacımız olan şey neyse onu almalıyız. İhtiyacımızın dışındaki ürünleri almamalıyız. Yani evde boş duracaksa, hiçbir işimize yaramayacaksa sadece almış olmak için bir ürünü almak yanlış. Bu yüzden ne yapıyoruz? Alınacaklar listesi hazırlıyoruz bir tane ve o listeyi belki de tikleyerek, işte markette elimizde listemiz, aldıklarımızı tikleyerek devam edebiliriz. Çünkü böyle bir liste yapmazsak markete gittiğimizde önümüze gelen birçok ürünü gereksiz yere alma durumumuz var. Bundan kaçınmak için insanlar hani bu konuda daha bilinçli hareket etmek isteyen, sağduyulu hareket etmek isteyen insanlar ne yapıyorlar? Alınacaklar listesi yapıyorlar. Ne yapıyorlar başka? Fiyat araştırması yapıyorlar. Fiyat araştırması ne demek? Yani diyelim ki bir cep telefonu almaya karar verdiniz. Birkaç tane ürün var, birkaç tane firma var. Öncelikle bir kıyaslama yaparsınız değil mi? Bunun işte fiyatı ne, özellikleri ne, diğerinin fiyatı ne, onun özellikleri ne? Belki ürünleri bir araya getirip internet ortamında ya da işte gittiğiniz mağazada ürünleri bir araya getirip aralarındaki farklılıkları, benzer yanlarına bakıp fiyat araştırması yapabilirsiniz. Tabii ki burada önemli olan ne? Benim almak istediğim özellikleri bana sağlayan en uygun fiyatlı ürünü almak. En ucuz değil buradaki anlam. Yani lütfen öyle anlamayın. Fiyat araştırması yaparken en ucuzunu aramak değildir amaç. Sizin istediğiniz özelliklere sahip ürünü en uygun fiyata veren firmayı bulmaktır. Fiyat araştırması yapılabilir. İsraftan kaçınmak lazım. Bakın bunu şu an başladığımdan beri anlatıyorum. İhtiyacınız olmayan ürünleri almamalısınız. Ya da işte aldığınız ürünü gereksiz yere, boş yere harcamamalısınız. İsraftan kaçınmalıyız çocuklar. Her konuda, gerek gıda ürünlerinde, gerek giyim ürünlerinde, gerek teknolojik ürünlerde, yani hiçbir işe yaramayan, amaca hizmet etmeyen, ihtiyacınız olmayan ürünleri almayın. Aldığınız ürünleri de lütfen hani sonuna kadar kullanın. Neye ihtiyacınız varsa onu sonuna kadar kullanmanız burada en mantıklısı.
Kontrol ederek almak, aldığınız ürünleri kontrol edin arkadaşlar. Mesela elektronik ürünler aldığınızda fişe taktırıp bir orada deneyebilirsiniz. Çalışıyor mu? İşte çalışma performansı nedir? Ya da işte bir giysi alacaksınız, denemeden almayın. Daha sonra götürdüğünüzde firmalar bu konuda sıkıntı yaratabilirler. Hani deneyerek alsaydınız biz bunu değiştirmek zorunda değiliz diyebilirler. Gıda ürünlerini alırken son kullanma tarihlerine bakabilirsiniz. Yoğurt, süt gibi özellikle çabuk bozulan, işte tavuk gibi, et gibi çabuk bozulan ürünlerin son kullanma tarihlerine kesinlikle bakılmalı. Fiş ve fatura almak, bu çok önemli çocuklar. Aldığınız ürünle ilgili daha sonrasında bir sıkıntı yaşamak istemiyorsanız o ürünün muhakkak fişini ya da faturasını almak zorundasınız. Bu hem size bu ürünü satan firmanın vergi kaçırmasını, yani devletten vergi kaçırmasını engeller. Hem de siz o ürünü aldığınızda diyelim ki kusurlu bir ürün aldınız. Yani eve geldiğinizde o ürünün bozuk olduğunu fark ettiniz, bir eksikliği olduğunu fark ettiniz. Ya da işte siz kullanmaya başladıktan sonra bir takım arızalar vermeye başladı. Tamamen üretimle ilgili hatalar olabilir bunlar. Peki bizim haklarımız ne? İşte burada haklarımız devreye giriyor. Tüketici haklarımız ne bizim? Bir kere elinizde fişiniz ya da işte faturanız yoksa hiçbir şey talep edemezsiniz. Yani firmaya gittiğinizde ben bu ürünü sizden almıştım dediğinizde sizden ilk istediği şey fişi ya da faturasıdır. Bu olmadan hiçbir değişim, tamirat ya da para iadesi alamazsınız çocuklar. Fişiniz ve faturanız muhakkak olacak. Hatta bunu aldığınızda bir süre saklamalısınız da. Özellikle de garanti belgesi olan ürünler, yani elektronik ürünlerden bahsediyorum özellikle. Bunların bir takım garanti belgeleri var. 2 yıllık, 5 yıllık neyse. Bunlar fişle birlikte yetkili firmaya mühürletilerek alınıyorlar. Aldığınız faturayı işte 2 yıl, 5 yıl ne kadarsa belki o kadar süre saklamanız gerekecek. Çünkü o aynı zamanda bir garanti belgesi olarak sayılıyor. Ürünü aldığınız anda oraya bir tarih veriliyor ve o tarihten itibaren 2 yıl içerisinde mi, 5 yıl içerisinde mi, ne kadarsa artık ürünün garanti süresi o kadar itiraz etme hakkınız olabiliyor. Ürünü tamirat ettirme hakkınız olabiliyor. Tüketici haklarımızda fiş, garanti belgesi 2 yıl saklanmalıdır en az çocuklar. Bazı ürünlerin garanti süreleri 5 yıla kadar çıkabiliyor. Bu tür ürünlerde 5 yıl bile saklamak zorunda kalabilirsiniz. İnternet ürünlerini aldığınızda diyelim ki üründen memnun kalmadınız, işte bir takım problemler yaşadınız. Hiçbir şey söylemeden sadece fişi ya da faturasıyla cayma hakkı denilen hakkınızı kullanıp 14 gün içerisinde bu ürünü firmaya geri iade edebiliyorsunuz. Tekrar söylüyorum, internet ürünleri satın alırken, yani internetten ürün satın alırken 14 günlük bir cayma hakkınız var. Bu cayma hakkını 14 gün içerisinde kullanabilirsiniz. Hiçbir şey söylemenize gerek yok firmaya. Ben cayma hakkımı kullanmak istiyorum demeniz yeterli.
Ürünün kusurlu olması, değişim, iade, tamir gibi durumlar var. Şimdi bu durumlarda da yine aynı yere geleceğim. Fiş ve fatura olayına. Siz diyelim ki bir ürün aldınız, işte kullanma sürecinde bir takım sıkıntılar yaşadınız. Bunu firmaya gidip söylediğinizde sizden ilk isteyeceği şey, tekrar söylüyorum, fiş ya da fatura olacaktır. Fiş ve faturanız da var, gittiniz. Ne yapılabilir bu noktada? Firma ürünü değiştirebilir, iade edebilirsiniz firmaya ürünü, parasını geri iade alabilirsiniz. Yani bu şekilde bir takım haklarınız var. İade edilebilir, tamir edilebilir ya da ürün değiştirilebilir. Bu artık sizin talebinize göre değişecektir ya da ürünün içinde bulunduğu duruma göre değişecektir diyoruz. Raftaki fiyatlar ve kasadaki fiyatlar diye bir durum var çocuklar. Bu da şu. Diyelim ki markete gittiniz, bir ürün alacaksınız. Raftaki fiyatı 1 TL ama işte kasaya geldiğinizde 1,5 TL'lik bir rakam çıktı karşınıza. Bu durumda size uygulanacak olan fiyat politikası raftaki fiyattır. Yani orada geçerli olan fiyat raftaki fiyattır. Yeter ki siz bunun farkına varın. Yani bu yüzden işte aldığınız ürünlerin fişlerine muhakkak bakmalısınız. Markete gittikten sonra size böyle bir fiş veriyorlar. O fişte sıralıyor aldığınız ürünler ve karşılarında fiyatları yazıyor. Bunlar muhakkak kontrol edilmeli. Çünkü o sırada kasiyer de bir hata yapabilir. Bir ürünü iki kez geçebilir. Ya da işte ürünün diyelim ki siz 1 TL'lik ürün olarak biliyordunuz. Bir geldiniz kasada 2 TL'ye çıktı. Bu durumda itiraz etme hakkınızın olması için hemen anında kasadan ayrılmadan fişinizi alır almaz fişinizi kontrol etmelisiniz. Tek tek gerekirse, bu belki biraz zaman kaybı gibi görülebilir ama orada sizin kazancınız olan bir duruma da dönüşebilir. Ben mesela bunu hep yaparım. Markete gittiğimde bir ürün aldığımda muhakkak marketten çıkmadan önce fişimi kontrol ederim, fiyatlarını kontrol ederim. Benim kasada baktığım fiyatla acaba raftaki fiyat aynı mı diye ve dediğim gibi bazen, ki benim de başıma birkaç kez gelmiştir, kasiyer insan hata yapabilir, ürünü farkında olmadan iki kez geçirmiş olabilir ya da eksik bir ürün geçirmiş olabilir. Bu tür durumlarda direkt müdahale edebilmeniz için marketten ya da işte mağazadan çıkmadan fişinizle birlikte müdahale edebilirsiniz. Bunlar bizim bilinçli tüketici olmamızı sağlayan faktörler. Hepiniz işte belki şu an çok alışveriş yapmıyorsunuz, annelerinizin babalarınızın eşliğinde alışverişler gerçekleştiriyorsunuz ama büyüdüğünüzde yetişkin insanlar olduğunuzda bunlara sizin de birebir dikkat etmeniz gerekecek. O yüzden şimdiden öğrenmekte fayda var. Bilinçli olun arkadaşlar, tüketici haklarını bilin, neler yapmanız gerektiğini bilin. Şimdi bütün bu manzara karşısında diyelim ki firmaya gittiniz ve hiçbir şey elde edemediniz. Yani firma size hiçbir hak tanımadı ama ürününüz de kusurlu çıktı. Bu durumda ne yapılır? Alo 175 tüketici hattı aranabilir ki geçen ders anlatmıştım. Belediyelerde, kaymakamlıklarda bunlarla ilgili birimler var. Bu birimlere başvurulabilir. Yani tüketici haklarını korumak için birçok birim var. Bu birimlere başvurabilirsiniz. Telefonla, dilekçeyle müracaat edebilirsiniz. En çok kullanılan yöntem genellikle elektronik dilekçe yöntemi kullanılabilir. Elektronik işte mail atılabilir, bir dilekçe eşliğinde olabilir.
Bu tür yöntemler kullanılabiliyor. Gelelim şimdi başka bir konumuza. Halka hizmet edenler konusu var. Geçen derste aslında anlatmıştım. Resmi kurumlar ve sivil toplum kuruluşları diye ikiye ayrılıyor bu halka hizmet edenler. Resmi kurumlar kimler olabilir? Bakanlıklar, valilikler, kaymakamlıklar, belediyeler, elektrik idaresi olabilir, su idaresi olabilir, işte doğalgaz idaresi olabilir ya da işte telekomünikasyonla ilgili bir devlet birimi olabilir. Devlete bağlı devlet okulu olabilir, devlet hastanesi olabilir, işte tapu olabilir, vergi dairesi olabilir. Yani aklınıza gelecek devletle ilgili her şeye biz ya da her kuruma resmi kurum diyoruz çocuklar. Bunlar bir takım özellikleri var tabii ki. Biraz sonra farklarını konuştuğumuzda tekrar onları hatırlatacağım. Geçen ders anlatmıştım. Sivil toplum kuruluşları var bir de. Bu kuruluşlar insanların kendi kendilerine kurdukları kuruluşlar. Yani halkın kendi kendine kurduğu kuruluşlar. Bir kişi tarafından da kurulabilir, 100 kişi tarafından da kurulabilir, 1000 kişi tarafından da kurulabilir. Sayılar burada kuruluş aşamasında çok önemli değil. Siz tek başınıza bir sivil toplum kuruluşu kurmuş olabilirsiniz. Zamanla üyeleriniz artar. İşte ülke çapında bir sivil toplum kuruluşu olabilirsiniz. Hatta bir süre sonra faaliyetlerinizi genişletirsiniz, üye sayınızı arttırırsınız. Uluslararası bir sivil toplum kuruluşu olabilirsiniz. Mesela benim şu an uluslararası kuruluşlardan ilk aklıma gelen Greenpeace. Hani çevreyi koruyan bir örgüt biliyorsunuz ki. Bu tür kuruluşlar var. Küçük çaplı, orta çaplı, büyük çaplı. Bunu söylerken ne demek istiyorum? Siz bir sivil toplum kuruluşu kurmuşsunuzdur. Sadece kendi mahallenizde faaliyet gösteriyorsunuzdur. Oradaki insanlara yardımcı oluyorsunuzdur. Oradaki sorunlarla ilgileniyorsunuzdur. Mahalle çapında bir sivil toplum kuruluşu da olabilir. Ya da bir sivil toplum kuruluşu kurmuşsunuzdur. Bütün ülkede, Türkiye'nin her yerinde faaliyet gösteriyor olabilirsiniz. Ya da bir sivil toplum kuruluşu kurmuşsunuzdur. Uluslararası boyuta ulaşmıştır. Ülke, dünyanın her yerinde faaliyet veriyor olabilirsiniz. Burada büyüklüğü, küçüklüğü tartışılmıyor aslında, özellikleri tartışılıyor. Bunlar neler? Dernekler, vakıflar, odalar ve sendikalar günümüzde sivil toplum kuruluşları olarak algılanıyorlar. En önemli özellikleri gönüllülük esasıyla çalışmaları. Yani bu kuruluşlar gönüllülük esasıyla çalışan kuruluşlardır. Gönüllülük ne demek? Birileri çevreyle ilgili, doğayla ilgili, sağlıkla ilgili, eğitimle ilgili, işte kadın hakları ile ilgili, çocuk hakları ile ilgili, insan hakları ile ilgili bir takım duyarlılıklar göstermiş olabilirler. Bu konuda bir şeyler yapmak istiyor olabilirler. Halka, vatandaşa, insanlara yardım etmek istiyor olabilirler. Bu durumda ne yaparlar? Gönüllü olarak hiçbir karşılık beklemeden, belki hatta kendi emeğini, kendi parasını, kendi zamanını ortaya koyarak